Herkese merhaba, bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Daha önce beş on üç Ağustos tarihleri arasında yapılması planlanan tercih dönemi yeni alınan bir kararla uzatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Twitter hesabından duyurulan yeni tarih beş yirmi Ağustos. Ülkemizde yaşanan sel ve yangın felaketleri sebebiyle öğrencilerin daha rahat tercih yapabilmesi için böyle bir karar alındığı duyuruldu. Böylelikle tercih dönemi bir hafta daha uzamış oldu. Tercih döneminin uzaması bir yandan sizin avantajınız oldu, bir yandan da dezavantaj olan durumlar olabilir. Avantajınız şu ki sürenin uzamasıyla daha sağlıklı düşünebilir, istediğiniz bölümleri daha iyi araştırarak tam bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında ilk bir haftada yapılan tercihler sayesinde sıralamalar konusunda biraz daha fikir sahibi olabiliriz ve sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz. Dezavantajına gelirsek tercihlerin bir hafta uzaması demek sonuçların da gecikmesi anlamı taşıyor. Sonuçlar açıklandıktan sonra kayıtlar ne zaman başlayacak? Öğrenciler evlerini, yurtlarını tutmaya fırsat bulabilecek mi? Bunlar biraz muamma. Yani sıkışma ihtimali olabilir. Ancak yine de sağlıklı bir tercih için bence uzaması iyi oldu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce uzaması iyi mi oldu yoksa kötü mü? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.